Evet, altın ve gümüş takılar kitaplarımızın kerahiye bahislerinde genişçe inceleniyor. Altın, gümüş, diğer taşlar, efendim metaller, bunlarla alakalı genişçe tafsilat var. Ama altına gelecek olursak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem has altını kadınlara helal, erkeklere ise haram kılındığını bizlere beyan etmiştir. Bunlar ümmetimin kadınlarına helaldir buyuruyor. Erkekleri ise kullanamaz. Altın ve ipeği göstererek bu ikisi için bu hükmü Efendimiz bizlere bildirmiştir. Şimdi altın eğer has altın olursa veya çoğunluğu altın olan bir takı olursa, malumunuz piyasadaki bu işte 24 ayar, 22 ayar, 18 ayar gibi bazı ayarlar var ve bu ayarlar aslında bize karışım oranını ifade ediyor. Yani en üst ayar olanı içinde en az karışım olanı oluyor. Ayar düştükçe içindeki altın dışındaki karışım oranları artmış oluyor. Bu sefer 8 ayar gibi en alt ayara geldiğimiz zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bunun %60'ı bakır veya başka bir maden, %40'ı altın oluyor. Bu sefer ne oluyor? Elinizdeki karışımda fazlalık altın haricindeki maddeler oluyor. Onlara baktığımızda da kitaplarımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine demir, bakır, pirinç vesaire gibi şeylerin takı olarak kullanılmasını yasaklamıştır. Kadın olsun erkek olsun fark etmez. Bunlar asla takılamaz. Yani çelikten bir bilezik, demirden bir bilezik veya yüzük, bunlar asla caiz değildir. Çünkü bunlar cehennem ehlinin takısı olarak bize bildirilmiştir. Şimdi 8 ayar altının içerisinde eğer çoğunluk demir, çelik vesaire gibi veya bakır gibi madenlerden oluşuyor ise ve bunun çoğunluğu böyle bir maden olduğunda tamamı aynı hükmü alacağına göre, bu da bizim bir fıkhi kuralımızdır. Velil ekseri hükmül kül, bir şeyin çoğu onun tamamı gibidir. O zaman bu kişi 8 ayar altın takmakla aslında bakır takmış oluyor, aslında demir takmış oluyor. Yani altın orada mağlup olmuş oluyor. Bu açıdan 8 ayar altın takıların kullanılması kadınlar açısından caiz olmayacaktır. Bu tabi karışım olması halinde bu şekildedir. 8 ayar dediğimiz şey de karışımdan ibarettir. Bir de şöyle bir şey var, onu da söylemek lazım. Altının içerisinde mesela ince bir tabaka demirden veya bakırdan dönüyor. Üzerinde ise bir böyle kalınlığı olan ve bugünkü kaplamalar gibi değil de gerçekten eritildiğinde ayrışabilecek derecede yoğun bir altınla etrafı dönülmüş oluyor. Burada hüküm şöyle olacaktır. Eğer bedene temas eden kısım hakiki altın ise, böyle eriyip eritildiğinde yok olmayacak şekilde gerçekten fiziki varlığı olan bir altınla çevrilmiş ise bu caizdir. Çünkü demir, bakır içeride kalacaktır. Ama dediğimiz gibi 8 ayarlarda böyle bir durum yok. Tamamen birbirine karıştığı için bu sefer çoğunluk altın dışındaki madenler olduğundan dolayı bunlar caiz olmayacaktır.
Yine erkeklere de caiz değil diyoruz.
Tabii erkekler için hakiki altın da olsa veya demir de olsa her halükarda caiz değildir.
Altından sebep değil ama.
Sadece gümüş istisna edilmiştir. Orada da bir sınır vardır. Bir miskal dediğimiz, yani 4.2 gram civarında bir grama denk geliyor. Onun fazlasında gümüş bile caiz değildir yüzükte.
Eyvallah hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.